Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha beraberiz. Bir önceki videomuzda kimya ile ilgili on ilginç bilgiden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise bir önceki videonun devamı olarak kimya hakkında beş ilginç bilgiden bahsedeceğim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlarınızı yazıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. bir. Yer kabuğunda, suda ve atmosferde en fazla bulunan element oksijen elementidir. iki. Susuzluk hissettiğimiz zaman vücudumuzdaki suyun yaklaşık olarak yüzde birlik kısmını kaybetmiş oluruz. üç. Mars'a yüzeyi kızıl renginde olduğu için kızıl gezegen dendiğini bilirsinizdir. Bu kızıl görüntünün sebebi demir oksit ya da pas kalıntılarıdır. dört. Soğuk su mu daha çabuk donar yoksa sıcak su mu daha çabuk donar? Bu sorunun yanıtı için size beş saniye vereceğim. Arkadaşlar yorumlara kendi cevabınızı yazın. Sonra size cevabını söyleyeceğim. Arkadaşlar sorunun cevabı sıcak su soğuk sudan daha çabuk donar olacaktı. beş. Hem vücudumuzdaki karbon gazını boşaltmak hem de daha çabuk oksijen alabilmek için esneriz. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer kanallarımın linkini de açıklamalar bölümünde paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.